Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Umarım yolundadır. Şimdi bugün açılım konumuz <clears throat> aklınızdaki kişi, biz aslında açılımlarda hep beraber sizinle benden <laughs> bahsediyorum. Anlık enerjilere her konuda, her videoda bakmaya çalışıyorum. Ama bu sefer temel konumuz anlık enerjiler. Yani o sorduğumuz, işte kısa özet şeklinde aldığımız anlık enerjiye bugün detaylandıracağız. Ve yine zamansızdır videolar. İzlediğiniz zamana özeldir. Daha önce de söylediğim gibi böyle mümkün olduğunca, elimden geldiğince her gün veya gün aşırı video atmaya çalışacağım sizlere. Evet, yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Uzun süredir destek olan, takip eden arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler. Ne iyi ettiniz de geldiniz. İyi ki buradasınız. Şimdi abone değilseniz abone olabilirsiniz. Uyumlanabiliyorsanız beğenip yorum yapabilirsiniz. Evet. Tam şu anda aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Anlık enerjiler. Ne hissediyor? Detaylı bir şekilde buna bakacağız. Evet. Klima sesi geliyor olabilir arkadaşlar. Havalar çok sıcak. O yüzden ister istemez klima çalışmak durumunda. Evet. Hadi bakalım. Önce her zaman olduğu gibi konumuz anlık enerji ama kendi güncelinde, kendi anında nasıl? Hep ne diyoruz? Sizden bağımsız. Hangi enerjilerde? Neptün, hayaller, hayaller, hayaller ve gerçekler arasında seçim yapma gücü bana ait. Uranüs, derin bir değişim beni etkisi altına alıyor. Venüs, o pembe gözlüklerim görüşümü engelliyor. Pembe gözlük nedir? Aşk gözlüğüdür. Kova, şöyle biraz, evet. Özgünlüğüme sahip çıkıyor ve fikirlerime saygıyla yaklaşıyorum ve Jüpiter retrosu. Şimdi çarklar durmadan dönüyor. Jüpiter şans, retro dediğimiz zaman şansla ilgili sorunların oluşması anlamına gelir, yavaşlama anlamına gelir. Şimdi arkadaşlar merkezinde kendi anlık enerjisinde bir aşk enerjisi var. Aşka gelmiş birisi var.
Evet, aşktan gözüm hiçbir şeyi görmüyor. Bazı şeyleri doğru görebiliyor muyum, göremiyor muyum? Kendim de bunu sorguluyorum diyor. Biraz bağımsız takılma. Son şeylere hatırlarsanız, izlediyseniz o videoları, biraz böyle ego olayı var bu kişinin. Biraz böyle fazla özgüven durumu var gibi almıştık hatırlarsanız. Şimdi burada bir değişimden geçiyorum diyor. Değişim dönüşüm dediğimde neyle ilgili? İki değişim, Uranüs kartının iki tarafına baktığımızda hayallerimi gerçekleştirmekle ilgili. Belki hayallerini işte sosyal hayatı olsun, kariyeri olsun, iş olsun, toplumsal statüsü olsun, aşkla ilgili konular olsun yanlış taraftan bakıyordu. Yani yanlış yol izliyordu. Belki bununla ilgili bir değişimden bahsediyor ve evet diyor, aşk istiyorum. Aşkla ilgili hayallerim var. İşte toplumsal konularla ilgili, yaşamımla ilgili bir takım hayallerim var. Bunları gerçekleştirmek istiyorum fakat biraz kendimi değiştirmem gerektiğini fark ettim. Nasıl değiştireceğim? Bencilleşerek diyor biraz. Yani daha özgür, daha bağımsız takılarak dese de şanssızlık sanki bu kişinin yakasını bırakmıyor. Olaylar istediği gibi kendi güncelinde ilerlemiyor. Şimdi gelelim tam şu an sizin hakkınızda ne hissediyor bu kişi? Ne düşünüyor? Şimdi şöyle yapacağız bugün. Tatlışlar diyelim. Kapalı alacağım. <laughs> Evet. Enerji dağılsın istemiyorum. Çünkü şundan dolayı zaten konumuz bugün anlık enerji. O yüzden şöyle bir bakalım. Evet. Deste altında o. <laughs> Evet. Cesarete gelmeye çalışıyor sizinle ilgili anda. Cesur olmak istiyor. Eril enerjisini ortaya koymak istiyor. İletişimdir. Bir taraftan iletişim kurmak. Bir taraftan biraz Mars böyle çabuk harlanan, çabuk yükselip böyle bazen de bu yükselme gergin enerjilere de sebep olabilir. Hadi bakalım. Kapalı. Evet. Deste altın. Tılsım yedilisi. Burada bir şey var. Bekleme kartı var. Evet, bir an önce iletişim olsun istiyor ama bir taraftan da bekleme, iş, güç odağı olabilir. Bekliyorum diyor. Bundan bahsediyor. Yani şu an iletişim kurmak istese de iletişim böyle anlık bir yükseliyor. Artık bir şeyler hızlansın istese de böyle bir acaba beklesen mi? Acaba başka konulara mı odaklansan?
Kalp kırıklığı ve ay ben bunları kapalı alacaktım. <laughs> Sizin ne güzel enerjiniz var. Açtırdınız yine. <laughs> Tamam, bunları kapalı alıyorum. Evet. Kayıp ve bitiş. Bakın arkadaşlar, yani aranızdaki durum bitmiş olabilir. Bu kişi kendi hayatında her şeyin, burada Jüpiter retrosu gelmişti. Evet, yeniden başlamak istese de bir şeyleri artık kaybettim. Yeniden olmaz gibi bir durumu var. Bu muhtemelen sizinle ilgili konuyu da kapsıyor. Evet. Güneş. Her ne olursa olsun aydınlık, karanlık, <clears throat> pardon, karanlık aydınlanacaktır. Nasıl olsa güneş doğacaktır. Bu böyle devam etmez ki diye bir umudu da var yani. Evet. Ay bunu da açık aldım. Bu sırada bir şey var. Yani ben şunu algıladım. Pek çok şey konuşmak istemişsiniz. Daha doğrusu karşı taraf bir şeyler söylemek istemiş, söyleyememiş, içinde kalmış. Size böyle bir şeyleri anlatmak, işaretler veriyor olabilir. Dolaylı mesajlar veriyor olabilir. Yani beni anla, beni gör. Ama ben konuşamıyorum gibi. Çünkü bu sıradaki bakın iki oldu kartları açık aldım. İki kartta şimdi göstereceğim bakın. Böyle bir incinme, bir kayıp enerjisi. Bakın hırs yapma. Bakar mısınız farklı desteler? İşte bunlar tesadüfi değil arkadaşlar. Aynı. Kayıp ve engel, kayıp ve bitiş. Farklı desteler birbirini ne kadar doğruluyor. Bunun altında da hırs yapma var. Sizinle ilgili konuyu çok fazla hırs yapmış olabilir. Siz bitirdiyseniz, işte beklediği iletişimi kurmadıysanız, beklediği şekilde davranmadıysanız bunu çok fena hırs yapmış birisinden de bahsedebiliriz. Bu destenin deste altında petek var. Bir emek harcama. Sonuçlanma, birikim. Aslında bu da şeye benziyor, şu karta benziyor. Emek harcanmış, sonucunu bekliyor. Ama deste altında ne var bunun? Çamura yatma <laughs> durumu var. Uyuyan, tepkisiz, ölü taklidi yapan birisi var. Evet. Şimdi hadi bakalım tam şu anda sizin hakkınızda ne düşünüyor bu kişi? Ne zaman izlerseniz, ister 10 gün sonra, ister yayınlandığı anda, ister gecenin bir vakti, ister sabahın bir vakti. Evet. Hadi bakalım açalım önce kartlarımızı. Aslan. Bu burçlara mensup olabilirsiniz. Kupa onlusu, Bu zaten gelmişti. Kayıp ve kalp kırıklığı ve incinme. Yonca, evet, çok tezatlık var şurada. Juno, uzun vadeye odaklanmaya karar veriyorum. Bu yazıları okumamı da istiyorsunuz. Ben size de aslında dolaylı yollardan söylüyorum ama yine de birebir okuyayım. Juno ciddi bir durumdan bahsediyor. Asa beşlisi. <laughs> Burada bu resim içinde dikkatinizi çeken bir unsur var mı? Biraz görselle tam bilmiyorum, seçebiliyor musunuz? Orada bekleyen bir tilkimiz var. Evet. İdrak ve aydınlanma. Kırbaç ve döngü. İkinci şans, tecrübe. Acaba tekrar mı? Tekrar olsa mı? Gibisinden gelebilecek birisinden de bahsedebilir miyiz? Çünkü burada bir ciddiyet isteyen birisi var. 11. ev. Ama şey enerjisini de ben alıyorum. Böyle kova enerjisini, kova enerjisi derken hava enerjisi böyle özgür, bağımsız, bireyselci bir yaklaşımı da var bir taraftan. Kader çarkı, kavuşmak, büyüteç, sağduyu ve dileğin olması, Satürn, o. Bir hayat dersi kapımı çalıyor ama bir engelleme durumu var. Kılıç şövalyesi, yenilik ve tazelenme, yol, zıtlıkların bitişi. Artık bir şeyler bitsin istiyor bu kişi arkadaşlar. Özellikle bugün böyle tek tek kartları açtım. İkizler, İletişimi derinleştiriyor ve uyum sağlıyorum. İkizler, hava enerjisi çok fazla geldi. İletişim enerjisidir zaten. Asa onlusu, maddi telaşlar. Burası da çok birbirine daha evet, durgunluk ve pasiflik. Şu an, tam şu an sizin hakkınızda ne hissediyor? Cesarete gelmek isteyen birisi var. Burada Mars enerjisi çıkmıştı. Ateş enerjisinden bahsedebiliriz. Aslan enerjisi. Şurada güneş gelmişti. Yani cesaretimi toplayıp, yaratıcılığımı kullanıp seninle olan durumu çözmem gerekiyor. Sorun var ise. Cesur olmam gerekiyor. Burada bir taraftan ego da çalışır tabii ki aslanda. Egomu zedelemeden cesaretimi toplayıp sana gelmem veya seninle olan durumu bir şekilde çözmem gerekiyor. Çünkü benim duygusal, beni tamamlayan kişi sensin. Sen benim ailem gibisin veya aile olmak istediğim kişi sensin. Hep ne diyoruz? Belki de aileydiniz, ayrıldınız ama bitti. Şu an seni kaybettim.
İşte sen gittin veya ayrıldınız. Biliyorum senin kalbini de kırdım. Benim kalbim de kırık. Ama şansımızın olacağını düşünüyorum. Bakın şurada kartlar nasıl konuşuyor. Yine göstereyim. İkisi de şans kartıdır. İkinci şans diyor. Yani tekrardan sizinle şansını denemek isteyen aslında buna niyetleniyor. Fakat sizinle ilgili muhtemelen hayalleri var. Çok fazla yükseliyor. Ancak biraz beklesen mi? Acaba egon zarar görür mü? Modunda olan birisinden de bahsedebiliriz. Ama cesarete gelmekle ilgili yani bu konuyu enine boyuna ele almış birisinden bahsedebiliriz. Eğer siz onun kalbini kırdıysanız, daha doğrusu kalbini kırdıysanız demeyeyim de ayrılan taraf sizseniz bundan çok incinmiş. Bu çok zoruna gitmiş. Egom çok zedelendi diyor. Ve evet, ikinci şansı istesem de, şansımızın olduğunu bilsem de bu durum beni biraz düşündürüyor. Ama biliyorum ki duygusal olarak tamamlayan sensin. Bir diğer durum büyük engeller. Hep ne diyoruz? Aile engelleri var ise. Aile engellerinden, ailesinden dolayı sizin veya karşı tarafın kalbinizi kırmış. Kalbinizi kırdığı için sizi kaybetmiş. Bunu düşünüyor. Ama tekrar bir şans yakalamalıyım. İşte beni tamamlayan kişi sensin deyip ikinci şansla ilgili bir düşünce aşamasında. Eylem değil, düşünce arkadaşlar. Döngü, biraz önce okuduk. Kırbaç, bazı konularda diyor aymaya başladım diyor. <laughs> Günaydın diyelim. Aydınlanmaya başladım. Şimdi burada o kadar net ki arkadaşlar. Bu kişi ayrıldığınız zaman hiç umursamaz diyorsa acı çekmiş. Size de acı çektirmiş. Kim ayrılırsa ayrılsın. Kendi de acı çekiyor. Aslında diyor şöyle bir planım vardı. Bir kıskançlık da aldım. Sizin için mücadele etmemiş. Şu vardır ya, siz mesela artık bir şeyler ilerlemedi, belirsizlik devam etti, engeller ortadan kalkmadı. Ben gidiyorum dediğinde gitme bile dememiştir size. Umursamaz tavırlara girmiştir. Sizinle ilgili savaşmamıştır. Fakat bunun yanlış olduğunun farkındalığına bu kişi yeni yeni varıyor. Ve acı çektiği zaman siz olmadan hayatın tatsız tuzsuz olduğunu fark ettiği anda bunu fark etmiş. Böyle bir durum var. Bakın ciddi bir teklif gelebilir çoğu arkadaşım için. Veya illa bu evlilik olmak durumunda değil. Üst seviye bir ilişki tipinden, daha ciddi bir ilişki tipinden bahsediyor. Çünkü acı çekiyorum, tekrardan ikinci şansı istiyorum diyor. Bakın acı bazen <laughs> bir sınavdır. Bu kişiyi Bilincini açmış falan, bu böyle değilmiş, benim istediğim gibi değilmiş hayat, hiç de öyle değilmiş. Çünkü burada bir tilki var, savaşmaktan kaçan bir tilki var. Sizi kazanmak için uğraş vermekten kaçan bir tilki var. Biraz da ben bazı arkadaşlarım için kıskançlık aldım. Yani sizi kıskanıyor olabilir ama bunu belli etmemiştir. Böyle bir durum var. Çok yine ikinci versiyon, çünkü kolektif bir açılım, bu tarz enerjide olan arkadaşlarım da var. Bu durum var ise alın bu kısmı. Hayatınıza üçüncü kişi engelleri var ise, bir aile engeli, bir eski eştir veya siz beraber işte evlisinizdir, üçüncü kişi dahil olmuştur. Böyle bir durum var ise ben diyor, evet, her durum her ne olursa olsun sizin için mücadele etmemiş birisi var. Sizinle birlikte olmak için işte geçmiş ilişkisini bahane etmiştir, ailesini bahane etmiştir, annesini bahane etmiştir, babasını bahane etmiştir, kaçmış. Fakat bu durum mücadeleden kaçmış, sonrasında acı vermiş ve bunun farkındalığına ulaşan ve gördüğünüz gibi ikinci şansımız olur mu diyen bir kişi var. Yeni başlamış arkadaşlarım için, işte flört aşamasında olan arkadaşlarım için ciddiyet düşüncesi var. Yani bir ciddiyet düşüncesi var. Sizden önce olumsuz tecrübeler yaşadıysa bundan dolayı ağır işliyor olabilir süreciniz. Bunu da söyleyeyim. Kalkan, dileğin gerçekleşmesi, büyüteç. Evet arkadaşlar, biraz önce bak söylemiştim. Burada yani yeni bir ben olayı var. Yeni bir ben, yeni bir bakış açıyla ilişkinizi görmek. Büyüteçle beraber bakın o kadar bariz ki bazı şeyleri görememiş. Bazı şeyleri fark edememiş. Yeni bir bakış açısıyla, yeni bir düşünce tarzıyla aranızdaki duruma geniş açıdan bakmaya çalışan birisi. Biraz önce söyledik ki acı olgunlaştırır. Acı bazı şeyleri evet daha doğru görmenizi sağlar. Öyle söyleyebilirim. Akışa bırakma durumundan bahset. Belli bir dönem akışa bırakmış belki ilişkinizi. Ama şunu fark etmiş. En büyük dileğim, isteğim seninle karşı karşıya gelmek. Seninle kavuşmak. Bunun ötesi yok. Bundan başka hiçbir şeyin de önemi yok. Bunu fark etmiş bu kişi. Ve bunu şu anda evet kaderimdesin. Burada kader çarkını akış olarak çok fazla almadım. Ne olarak aldım? Şansın kendinden yana dönmesini, ne şansının ne çarkının, aşk çarkının kendinden yana dönmesini bekleyen birisinden bahsedebiliriz.
Engelleri olan arkadaşlarım için, <clears throat> üçüncü kişi ve aile engelleri olan arkadaşlarım için akışa bırakıp belli bir dönem böyle yeni farklı bu kişiyi etkileyen çok fazla unsur var. Kafasını karıştıran alternatifler sunan birileri olabilir. Bundan bahsedebiliriz. Ama ne olursa olsun diyor. Hani belli bir dönem akışa bıraksa da zaman geçse de en büyük dileğim, isteğim seninle karşı karşıya gelmek. Bunu çok iyi biliyorum diyor. Sinek, zıtlıkların bitişi, bir depresyon döneminden geçiyor. Bakın o kadar şey ki kartlar konuşuyor. Öyle söyleyeyim. Şöyle görebiliyor musunuz? Yani bu dönem bitsin. Artık yenilenme ve tazelenme, yeni bir ben, yeni bir bakış açısı. Belki de daha özgür, daha böyle kendini kısıtlıyordu, size karşı önyargılar vardı. Ayrılığınız uzun sürdüyse, ayrıysanız, bu küslüğünüz uzun sürdüyse veya gerçek bir karar aldıysanız bu durum bu kişiyi bir hayli etkilemiş. Şu an engellemelerden bahsediyor. Malum bu açılımı yaptığımız zaman şu an sosyal medya genel anlamda zaten engelleri var. Onun dışında burada evet görüşmek, buluşmak istiyor. Aranızda mesafe var sanki. Sizin için savaşmak isteyen birisi var. Biraz gergin. Savaşmamış çünkü. Biraz gergin. Şu depresyondayım diyor. Biraz bu durum geçsin. Artık seninle mutlu olayım. Yenilik ve taze bir başlangıç istiyorum diyor bu kişi. Fakat ya kendini bloka ediyor bu kişi, engelliyor ya da biraz önce söylediğimiz genel sosyal medya ile ilgili sorunlar var. Bundan bahsediyor. Fakat bir görüşme isteği var. Uzak mesafe ilişkisi içinde olan arkadaşlarım da var. Şey için zaten biraz önce iki gruba ayırdık ya. İşte aile engelleri veya üçüncü kişi engelleri olanlar için evet bir engelleme durumu söz konusu. Uzaklaşmışsınız, birbirinizden uzaklaşmışsınız. Uzak mesafe ilişkisi içinde olanlar var. Fakat bu durumdan çıkmak istiyorum diyor. Bu durumdan çıkmak için savaşmak istiyorum. Anlık böyle tepkiler verebilir ve yeniden bir başlangıç istiyorum. Çünkü ben de şu an iyi değilim diyen bir kişi var. Ayaz. Burada arkadaşlar şu son kısım kartları açarken de gördüm. İletişim sorunları çok fazla yaşamışsınız. İletişim engelleri olan arkadaşlarım çok fazla var. Burada şanssızlık var zaten bir kartımızı verdi. Durgun bir dönemden geçiyorsunuz. Bu kişi yükseliyor, yükseliyor ama şunu da farkındayım ki zaten benim hayatımda çok fazla sorumluluğum var diyor. Burada aşırı sorumluluğum var. Senin sorumluluğunu da alabilir miyim acaba?
Bununla ilgili yanlış bir iletişim kurmuş olabilir. Ben bu sorumluluğun altına girmek istemiyorum. Dolaylı yollardan söylemiş olabilir. Veya benden ciddi bir istekte bulunma demiş olabilir. Bu yüzden aranıza bakın dağlar, yollar, engeller girmiş. Büyük büyük engeller var ve pasif bir dönemden geçiyorsunuz. Bu kişinin davranışından dolayı uzak mesafe durumu da var burada. Değilse arkadaşlar, üçüncü kişi engellerinin olduğu bir ilişki tipinden bahsediyorsak bu kişi maddi kayıplardan korkuyor. Ailesel sorumluluklarım var diyor. Aileyle ilgili engellerden bahsediyor. Ama önce diyor kendimi tamamlamam lazım. Burada ailevi sorumluluklar var. Bundan bahsediyor. Bununla ilgili yine ben burada ikizler iletişim kartı iletişimle ilgilidir. Ama yanlış bir iletişim kurulduğunu düşünüyorum. Bu dağ blokajını oluşturan yanlış bir iletişim kurulmuş. Doğrudan veya dolaylı yollardan ve şu an pasif bir dönemden geçiyorsunuz. Yani bir anda böyle söylüyor söylüyor umutsuzluğa düşüyor bu kişi. Bakalım Rumi ne diyecek bize? Bugün tek kart almak geldi arkadaşlar. Ona size. Bazen çok zorlamamak gerekiyor. Evet mesela alıyorum. İçimden gelmiyor. Siz istiyorsanız alıyorum. Pozitif olan kart enerji negatife dönebiliyor. O yüzden tek kart bugün içimden öyle geldi. Bir tane de konuşturma destesinden alayım. Evet. Siz açılıma şey yapmayın arkadaşlar. Ben bana <laughs> bırakın. O an ne hissediyorsam fazla kart alınması gerekirse alırım. Bugün mesela içimden birer kart geldi. Kılıçların padişahı. Burada kılıçların şövalyesi vardı. Şimdiye sevin, kalbin yakında açılacak. Şimdi anı yaşamak isteyen mantık enerjisinde birisi var. Mantık. Soğuk, zeki birisi. Hava enerjisidir zaten. Kova, ikizler, terazi. Özellikle kova enerjisinden bahsedebiliriz. Mantık enerjisinde gerekirse keser atarım. Gerekirse bitiririm. Ama bu sizi bitirme anlamında değil. Engelleri de bitiririm. Ben bir kralım. Fakat biraz soğuk ve mesafeli aldım size karşı. Anlık enerjilerde Rumi bu şekilde söyledi. Fakat yakında diyor, kalbin yakında açılacak. Hani kalbini karartmış sanki. Kalbim duygu yok durumunda ama merkezinde de aşk var. Ne olacak? <laughs> Ne söylemek istermiş? Arkadaş olarak iyi biriyim. İlişki ve aşk konularında aynı performansı gösteremiyorum. Bu bakın aslında burada ispatlamaya çalışıyor. Yok, bende duygu yok ki. Ben artık duyguya kapattım. Evet ben buyum. Bu vardır ya karşı tarafı gıcık etmek için. İşte ben arkadaş olarak ne yapayım? Elimden gelen bu. Bu havayı estirmeye çalışıyor size karşı.
Ama şey değil, çocukça değil, onu da söyleyeyim. Düşünüp taşınıyor. Yani bu şekilde kendini ikna etmeye çalışıyor, yol almaya çalışıyor. Size tavsiye. Bu tavsiye kartını ister bu kişiye karşı alın, ister genel bugün hangi konu olursa olsun o konuyla ilgili alın. Kadehlerin beşlisi, kalpte tezatlık savaş gibidir. Arkadaşlar, kalpte tezatlık derken karşı tarafta tezatlıktan bahsetmiyorum. Ben onu almadım. Kendi içinizde emin misiniz? Kendi içinizde biraz küslük kartıdır, biraz artık demoralize olma kartıdır. Ne istediğinizi biliyor musunuz? Yani bir kararsızlık var. Kendinizle çelişiyorsunuz bazen. Bu durumu bir düşünün. Veya istediğiniz başka bir konu var. Olmasını istediğiniz başka bir konu var. Bir de şöyle bakmayın hayata. İşte birisi sizi çok kırmıştır ama herkese o gözlüklerle bakmak. Veya canım hiçbir şey istemiyor. Evet, bu kolay değil, hepimizde var. Ama bundan çıkın dedi Rumi. Evet, bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın.